Botoks deyince hafiften de böyle yüzümü gerdim ama buna ihtiyacım yok çok şükür. Açıkçası beğendim. Ne dersiniz? Bu görüntüler beni rahatsız etmedi. Tam tersi hoşuma gitti. Nice güzel, otuz dört yaşında nice güzel kupaları olsun Neuer diyorum. Aslında her şey İspanya'da, yani Real Madrid'e transferimle başladı. Adeta gece kulüplerine transfer olmuştum diyor Wesley Sneijder değerli izleyenler. Haftanın spor magazin olaylarını konuştuğumuz giriş nasıl bir giriş? Güzel değil mi? Haftanın spor magazin olaylarını konuştuğumuz Nesine Mag'a hoş geldiniz. Güzel bir haftayı geride bıraktık diye umuyorum. Geçtiğimiz hafta bir takım sıkıntılardan dolayı sizlerle buluşamadım ama bu hafta yeniden birlikteyiz. Konuşabilirsem ne kadar güzel olacak. Efendim ben kahvemi aldım. Yani hafif dedikodular varken, magazinsel olaylar varken kahvesiz olmaz diye düşünüyorum. Kahvemi aldım. Siz de hazırsanız, eğer değilseniz durdurabilirsiniz. Bir kahve, çay hemen alıp gelebilirsiniz. Çünkü gerçekten bu hafta güzel mi güzel magazin haberlerim var. Ee, hazırsanız, geldiyseniz başlayalım. İlk haberim bir dedikodu değil elbette ama gerçekten en sevdiğim konulardan bir tanesi. Bir insan bir işi çok iyi yapıyorsa onun şovunu da yapmaya hakkı vardır diye düşünüyorum. Yani aklınıza böyle spor camiasından kimler geliyor? Ronaldo geliyor olabilir. Efendim yok botoksuydu. Botoks deyince hafiften de böyle yüzümü gerdim ama buna ihtiyacım yok çok şükür. Neyse, yok botoksuydu, yok saçıydı, yok başıydı, yok parlatıcı sürüyordu derken e, Ronaldo'nun hakkını vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Adam gerçekten işini yapıyor, şovunu da yapıyor. Ona çok yakışıyor ama bazen böyle sakil durabiliyor, öyle değil mi? Ama biz bu programda daha çok işini iyi yapıp şova dökenleri böyle gün yüzüne çıkarmaya çalışıyoruz. Onları tebrik etmeye çalışıyoruz. Bu hafta gördüm, çok beğendim. İşini iyi yapıp şova dökenler listesinde bir numarada kim var? E, Neuer var. Alman file bekçisi. otuz dört yaşında. E, Bundesliga'da Bayern Münih şampiyon oldu. Onun da sekizinci şampiyonluğuydu. Peki nasıl şova dökmüş işini? Antrenmanlarını yaparken sekizinci kez kaldırdığı kupayla antrenman yapmış. Yani gerçekten böyle oluyor demek ki sekizinci kez üst üste kazanınca kupayı artık o sıradanlaşıyor. Onu bir dumbbell yerine falan koyabiliyorsunuz. E ne diyelim, işini yapmış, şovu da yakışmış. E, açıkçası beğendim. Ne dersiniz? Bu görüntüler beni rahatsız etmedi. Tam tersi hoşuma gitti. Nice güzel, e, otuz dört yaşında nice güzel kupaları olsun Neuer diyorum. Bir diğer haberim, evet biraz dedikodu içeren bir haber. Gerçi çok dedikodu sayılmaz. Kendi açıklamaları olmuş ama kimden bahsediyorum? Wesley Sneijder'den bahsediyorum. Ülkemizde Galatasaray'da top koşturmuştu futbolcu.
E, Sneijder Hollandalı futbolcu. Eşi Yolanthe de çok böyle medyanın ilgisi alanındaydı. Magazinsel bir figürdü aslında ülkemizde. Sonrasında ne olduysa, ya daha doğrusu gittikten sonra Yolanthe'nin ülkeye dair, İstanbul'a dair olumsuz yorumlarına fazlasıyla denk geldim. Neyse, oraya girmek istemiyorum ama Sneijder'in futbolu bıraktıktan sonraki o görüntüsünü gördük, öyle değil mi? Böyle kilo aldığı maçları, inanılmaz bir göbek yaptı. Ya sporcularda bu görülebiliyor. Ülkemizde de birçok oyuncuda görmüştük. Yani benim aklıma ilk Ümit Özat geliyor. E, sporu bıraktıktan sonra böyle, böyle kilo alma durumları oluyor ama asıl burada bahsedeceğim şey Wesley Sneijder'in açıklamaları. Çünkü o biraz flash bir açıklama yapmış Hollanda basınına. Okumak istiyorum sizlere. Özellikle Real Madrid ve Inter yıllarında eğlencenin dozunu kaçırdığından bahsetmiş, itiraf etmiş. Ee, yani bir keresinde Inter'de oynarken Milano'da birçok Hollywood yıldızlarıyla sabah altıya kadar parti yaptık. Ertesi gün Şampiyonlar Ligi'nde maça çıktım. O maçta Werder Bremen'e karşı bir gol atıp bir de asist yaptım. Bu yaşam tarzındaki sahadaki performansımı görünce böyle yaşamaya devam ettim. Aslında her şey İspanya'da, yani Real Madrid'e transferimle başladı. Adeta gece kulüplerine transfer olmuştum diyor Wesley Sneijder değerli izleyenler. Yani şimdi çok oyuncuları görüyoruz. Mesela hafta içi Uğur'la birlikte bir mekanda biz de bir futbolcuyu gördük. Yani alkol alıyordu o futbolcu. Hafta sonunda yani normal bir şekilde maçına çıktı. Yani o alkolün dozunu kaçırmamak lazım diye düşünüyorum. Yani evet, o dönemler toplara biraz fazla girmiş Sneijder. Sneijder toplara girmeyi de sever ama bu toplara da fazla girmiş sanki. Hatta bir önceki açıklamalarında da her şeyi mahvettim, evliliğimi mahvettim, işte bir daha böyle eskisi gibi olamayacak durumlara soktum demişti. Eşi de galiba şu sıralar Amerika'da yaşıyor çocuğuyla birlikte. Onun da biraz dizi, film, reklam projeleri vardı. Hakikaten güzel bir aileydi. Ne oldu diye insan sormadan edemiyor tabii. Hayırlısı olsun diyelim. Bir diğer haberimize devam edelim. Genelde Avrupa şehirlerinden bizim gibi coğrafyalara oyuncu transfer edeceğimiz zaman futbolcu eşlerinin coğrafya bilgilerinin de zayıf olduğunu varsayarak ikna etmek biraz zordur. Bu yüzden böyle yıldız futbolcular için, iyi futbolcular için öncelikle futbolcu eşleri ikna edilir. Bu durum biraz benim canımı sıkar ama neyse derim, yani ön yargılarla yaşanmaz elbette. Neyse, bu benim problemim değil. Bu haberi o kadar çok sevdim ki buna benzer bir durum söz konusu. Bu kez futbolcu eşi ikna etmiş futbolcuyu. Futbolcu dediğim kişi de Arjen Robben, yani Bayern Münih'in yıldız oyuncusuydu. Geçtiğimiz yıl emekliye ayrılmıştı.
Eşi onu ikna etmiş. Neye ikna etmiş peki? Bernardien Ayler onu ikna etmiş. Yeniden futbola dönmesi için ikna etmiş. Groningen takımına e, transfer olmuş Arjen Robben. Bizzat eşinin sağladığı ortaya çıkmış. Görüşmeler gizlice yapılmış. Transfer de gerçekleşmiş. Hakikaten bayıldım bu habere. Muhteşem değil mi? Yani futbolcu eşinin... Tabii şimdi kadınsal bir dürtüyle aklıma şu da geldi. Acaba Arjen Robben evde her şeye çok karıştığı için acaba eşi biraz oyalansın diye mi acaba böyle bir girişimde bulundu? Genelde olur böyle çok yoğun çalışmış eşler, erkekler emekli olduktan sonra, eve döndükten sonra o süreç hanımlar için çok böyle işkence gibi geçer. Yani kendi ailemden de biliyorum. Yani bir an önce bir, bir uğraş bulsa da bir yerlere gitse de modu olur. Acaba öyle bir <laughs> durum oldu. Arjen Robben'i yeniden yeşil sahaya mı postaladı diye düşünüyorum. Eşi, eşi için gerçekten çok güzel bir şey yapmış. E ne diyelim? Ya o başarı dolu kariyerine belki yenisini ekleyecek. Yeniden hayırlı uğurlu olsun Arjen Robben diyelim. Arkadaş biz bu futbolcuların her şeyini konuşuyoruz, öyle değil mi? Arabalarını konuşuyoruz, evlerini konuşuyoruz, ilginç hobilerini konuşuyoruz, kız arkadaşlarına, eşlerine ne aldığını konuşuyoruz. Gündem oluyor. Spor magazinin gündemlerinden bir tanesi, konularından bir tanesi. Ama şu ana kadar hiç böyle bir haber görmemiştim. Bu haber İspanya magazin basınında yer aldı. Atletico Madrid'in orta saha oyuncusu Marcos Llorente'ye ait bu haber. yirmi beş yaşındaki oyuncu yatak almış. Buraya kadar normal. Her insan gibi yatak alabilir ama bu yatağın farklı bir tarafı varmış. Hem gençleştiriyormuş hem de sakatlık yaşayan futbolcuların yeşil sahalara dönme süreçlerini biraz daha kısaltıyormuş. Yani nasıl olabilir diye düşünüyoruz değil mi? Evet, firma yetkilisi de birçok futbolcunun talep ettiğini söylemiş. Hatta biyolojik olarak yaşlanmayı geciktiren dünyadaki tek yatak olduğunu da dile getirmiş. Yani biraz enteresan geldi. Şimdi diyeceksiniz nasıl bir yatakmış bu? Fiyatı neymiş? otuz bir bin sterline almış. Yani Türk lirası ile iki yüz altmış dört Türk lirası, iki yüz altmış dört bin Türk lirası ediyor. Yani evet, yatak hepimiz için çok önemli, iyi seçmeliyiz ama yani gençleştiren, sakatlığı sürecini azaltan yatak, bilemedim, çok iddialı geldi. Siz ne diyorsunuz değerli izleyenler, olabilir mi böyle bir şey? Yani olsa bile iki yüz altmış dört bin gençleşebilir miyiz acaba? Neden olmasın diyelim. Bir sonraki e, magazin haberimize devam edelim.
Bir ütopya gerçek mi oluyor yoksa? Messi ve Ronaldo aynı takımda olabilir mi? Carlos Tevez'in hayali ilk on birde hem Messi ile hem Ronaldo ile oynamakmış. Boca Juniors'ın değerli oyuncularından bir tanesi Carlos Tevez ve jübile yapmaya hazırlanıyor. Hayalini e, dile getirmiş. Eski takım arkadaşı, Manchester United'da takım arkadaşı olan Ronaldo ile vatandaşı Messi ile birlikte e, jübile maçında boy göstermek istiyormuş. Ne kadar güzel olur. Beni bile heyecanlandırdı şu anda. Olur mu olur. Neden olmasın? Umarım bu hayali gerçek olur Tevez'in. Biz de görmediğimiz ama görmek istediğimiz bir anı e, kendisi sayesinde yaşarız. Haftanın en ütopik ama en güzel haberlerinden bir tanesiydi. Geçtiğimiz aylarda Nesine Mag ekranlarında güzel bir bilgiyi paylaşmıştık. Bu Covid pandemi sürecinde, Covid on dokuz pandemi sürecinde en hayırlı kulüp Manchester United demiştik. Yani çalışanlara verdiği maaşlar, bu süre zarfında kimseyi işten çıkarmaması, işte kiralık gönderilen oyuncuların kulüplerine yapılan e, kolaylıklar derken böyle bir istatistik veri ortaya koymuş İngiliz basını ve en hayırsever kurumu Manchester United seçmiş. Galiba bu haberden sonra en hayırsever taraftar Chelsea taraftarı olacak. Neden derseniz Chelsea taraftarları kendilerine ait edilecek olan e, maç biletlerini kulübe talepte bulunarak onların hayır kurumuna verilmesini istemiş. Evet, ne kadar güzel değil mi? Yani o biletleri bize iade etmeyin, biletlerin ücretini bize iade etmeyin, belirlenecek hayır kurumlarına vermek istiyoruz demişler. Chelsea yönetimi de bununla ilgili bir açıklama yapmış ve yoğun bir ilgi olduğunu söylemiş. Çok güzel değil mi? Bayıldım. Haftanın haberini de bu seçiyorum. Efendim, bana ayrılan sürenin burada sonuna geldik. Evime, salonuma konuk olduğunuz için, yayınıma konuk olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Renkli haberlerle haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.